Şey, lobi kodu lazım.
Dur. Niye oğlum saatlik yapıp katılamıyor musun?
Lobi kodu lazımmış Büşra.
Katılınmıyor, katılınmıyor.
Yo, ben böyle katıldım.
Niye Merve katılmıştı?
Sen kod söylesen biz daha mutlu olacağız.
Ya limon.
Ya üf, söylüyorum.
Ben şeyde koptum ya.
Hatay, Jandarma, Van, üç, Giresun,
Amına koyayım, nerede bu?
Hatay, Jandarma, Van.
Jandarma. üç, Giresun, Jandarma.
Van üç Giresun. Sonuncu ne? Son, son ne?
Jandarma.
Lüleburgaz.
Bu kadar mı?
Lüleburgaz.
Hatay.
<laughs> Hatay sandık içi aynen.
Hatay, Van, Jandarma, üç Giresun. Evet.
Hatay, Jandarma, Van.
Lan sonu söyle sonu.
Lüleburgaz.
Ha, Giresun, Jandarma.
Of.
sekiz mi o? Oha amına koyayım. iki, üç, dört, beş, altı.
Başta düşük attım ki şansım artsın.
Allah'tan yukarı kapatmışım.
Ne geldi? Mısır.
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 Atılan zarın üstüne üç ekler.
Atılan zarın üstüne artı üç ekler. Oha.
Hmm.
Bunları jokerleri kullanabiliyoruz mu biz kendimiz acaba? Amin oyun. Ne gelecek?
O ne demek ya? Ne oluyor bu ne?
Ananı sikeyim. Hayır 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 hayır.
Bu ne lan?
Renklerin karışımını mı şey hesaplıyorduk? Ne oluyordu? Öyle bir şey mi oluyordu bunda?
Hassiktir.
<laughs> Maviyle kırmızı karışınca ne oluyor ki amına koyayım? Ben de hatırlamıyorum
Mor.
Mor.
ki hiçbirini. Ben çocukken ben çocukken hatırlıyordum oğlum onları.
Mor.
Hiç hepsini unuttum ben amına koyayım.
<laughs>
Hayatım
Allah'ım yardım edin.
Yalandan renk söylemeyin, Seyfi inanır sonra amına koyayım.
sıçtık ya.
Ne diyor? Sarı.
Mavi diyor, mavi.
<laughs> Oğlum sarı diyor.
<laughs> Kanka böyle <laughs> biz harbi geri zekalıyız amına koyayım.
Gerizekalı. Hayır, sarı gidiyordu. Pardon, <laughs> pardon, sarı gidiyordu. Ananı sikeyim.
Keşke maviye gitseydim amına koyayım.
Gösterdiğim
Aa, ben kazandım.
Allah belanı.
Ben Ya sikik.
Orospu çocuğu.
Aa.
Lan! Ben dondum. Lan!
Ulan seni ibne sofu.
Allah!
<laughs> Hayır, çarpılıyorum.
Hayır. Ananı sikeyim.
Ne
Ya gitti ya.
Nerede balonlar?
çok balon var orada ya.
Senin ananı sikeyim ben dondurucu he.
<laughs> Don dondurucu.
Dondurucu. Git lan.
Vah!
Orospu çocuğu balon.
Aa!
Bana da balon bırakın. <laughs> Çekil önümden.
Lan orospu çocuğu elektrik.
An.
Ya.
Oo. Come on man.
Leon'a bak. Normal stand E miydi Sofu? E mi vuruyordu?
E vuruyor E ya. Shift basmayın amına koyayım.
Tamam. <laughs> Amına koyayım shift bas ben amına gördüm az önce ya.
<laughs> Elim hep shift'e gidiyor.
Ananı sikeyim, lazerler geliyor. Hadi bakalım. O vurmayın birbirimize.
Bu çok küçük.
Barış barış. Barış barış barış.
Orospu çocuğu Sofu.
Biraz barış.
Ben niye donuyorum? Lan!
Ben niye yandım amına koyayım, zıpladım.
Ya!
Lan eğiliyormuşuz ananı sikeyim. Sana <laughs> yüksekmiş. Ya boyun var ya boyun. <laughs> Seyf ölme.
Git lan git.
Ne yapıyorsun be?
Ben mal gibi sarıya zıpladım ya.
Bak bak bak.
Lan.
Ya ne vuruyorsun?
Seyf hadi bunu geç bakayım.
Aa!
Lan yok oluyormuş ya. <laughs>
Ya şerefsiz ya.
Ben nereye gidiyorum?
Nereye gidiyor amına koyayım? Nereye gidiyor amına koyayım?
Nereye kayıyor bu?
Lan dur.
Durma yok mu amına koyayım?
Vurdurma. Teşekkür ederim. Ha! <laughs> Lan sen nasıl benden hızlı gidiyorsun lan?
Nasıl ben kay kayabilirim ya?
Nitro bastım.
Amına kodum seni.
Sağ ol Selim.
<laughs> Aa.
Ya Allah'ım ya. Selim yüzünden var ya.
<laughs>
<laughs> Sikim siktir git. Piç. Amına kodumu seni.
Kaybettik daha hile hadi. Hile var arkadaşlar. Sofu hile yaptı.
Oh. Oh.
Hadi.
Var ya.
Space.
Space spamma.
W'ye bas bir kere.
Bas. Helal.
Hile attı lan vay be.
Lan niye almadın?
Lan yolu niye almadı?
Nasıl niye almadın?
Bana...
<laughs>
Evet.
<laughs>
Allah bir atmasına gerek yok biz mallar. <laughs> Bir atmasına gerek yok mu?
Allah'ım ya.
Somu gördün mü?
Ay Allah.
Seninle yer değiştiren az önceki kişi buydu işte.
Ya abi atladım salak gibi hızlı bastım ya.
Abi Somu yine almış ki amına koyayım. <laughs>
Oh be. Sonunda bir tane alabildim.
Neyse Sofucuğum teşekkür edersin belki.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bir an bir an ağzıma sıçtı sandım ama <laughs> şu an hareketinde beni çok mutlu ettin.
Kimin yolun üzerinden ama hayır.
<laughs>
<laughs>
Uno'da da şey basmayı unutmuştu ya, Uno'ya basmayı unutmuştu. Ben iki kart ekledim.
Ha.
Tek kartı. <laughs> Yine oyun orayı be. Seyfi beş tane. Vardı sadece orada.
Bir gerek var.
Hayır.
Hayır.
Tek sarı verdi.
Bence sen renk körsün.
Allah çarpsın. Hayır amına koyayım.
Ne oluyor?
Sonradan eklemiş. Ekrana bakmıyordum ya.
Yani var ya mesaj yok.
Sonradan eklemiş kanka.
Ya var ya ana bacı saydıracağım şimdi.
Seyfi vursana şunları Seyfi. Düşürsene şunları.
Ben bayıldım.
Ya.
Seyfi sayın. Aa düştü.
Merve niye bana vuruyorsun? Vurma. <laughs> Sofuymuş salak.
Ben vurmadım.
Sen vurdun.
Seyfi sandım seni.
Aynen.
Lan bayıldım ben.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs> Sakın mal amına koyayım.
Sofu ne yapıyor?
Ne işin? Ne işin bastı amına koyayım ya.
Ben.
Allah.
Vardır.
Ananı sikeyim.
<laughs> Herkes tek.
Allah'a emanetsiniz.
Hareketsiz kalma diyor.
Koşun.
Kendimi düşürdüm bak.
Bu Allah bir Roma.
Masaya her şeyi koymaya hazırladım.
Lan!
Hazırsan let's go baby. Sıfırdan baby. Oğlum geri geliyor bunlar. Ne iş amına koyayım? Hayır o mısıra gitme.
Sofu ben yanlışlıkla kendimi düşürdüm.
Ben nasıl düştüğümü anlamadım.
Aa.
Amına koyayım ya.
<laughs> Mısır alayım derken düştü.
Amına koyayım.
Sadece mini game olan bir şey olsa keşke.
Harbi biz niye uğraştırdık bu kadar bir süreye?
O da var.
<laughs> Mini game'leri koysaydın oynasaydık direkt ya.
Direkt Seyfi kafaya gelsin ya. <laughs> Ya lan! Ya siktir lan!
Ahmet de Seyfi'ye bir futbol yok mu ya? Amına koyayım çok iyi bu. Bu çok iyi, bu çok iyi.
Hayır!
Hatırladım. <laughs>
Hayır!
Ne yapacağız bunu söyleyin, anlatın anlatın.
Sadece W bas kanka, W.
Kanka. Denge oyunu kanka. Platform var.
Dengeler.
Ananı sikeyim ya. Ben niye Seyfi giriyorum?
Ben neredeyim ama?
Siktir git ya Seyfi. Ananı sikeyim çok zor bak. Çarpınca yamuluyorsun.
<laughs> Lan gibi de şerefsiz.
Ananı sikeyim.
Terbiyesizler. Lan!
Bak iki kişi bana çalışıyorlar. İki kişi bana çalışıyorlar. Görüyor musun?
Beyblade gibi dönüyorsun buraya.
Lan amına koyayım uçtum. <laughs> Uçtum amına koyayım.
Kendimi başlattım.
<laughs> Allah.
Oo, o ne lan? Büşra'nın emlakları çok.
Bir yeri sattıracak.
Büşra'nın sekiz K parası var. Oğlum Büşra'nın sekiz K parası var.
Benim emlakım da yok ki oğlum.
Büşra. Senin emlak, emlakın yoksa nasıl paran var bu kadar?
Alamadım ki hiçbir şey. Emlaktan aldığım için param var zaten. Aptal.
Ama o senin kendi emlakın değil mi? Merve o senin kendi...
Ha, kendisini mi satıyormuş?
Evet.
Lan kendi emlakını şey yaptı.
Vay amına koyayım. Hayır, kart kendi sadece kendi şeyini sattırıyormuş.
Ha, para mı kazanıyor? Satıp.
Ne para kazanması oğlum? Zor.
Seni donduran yengeçlerden kaçarken parçaları... Bu ne kanka ya? Abi çok komik bir şeye benziyor ya.
Bu ne ya? <laughs>
Çok korkunç şey bir şeye benziyor ama hadi bakalım.
Buzun üzerinde hayatta kalmaya çalış. Ananı avradını sikeyim.
Yengeçler nerede amına koyayım? Yengeç.
Yengeçlerden kaç.
Hangi yengeç?
Ben yengecim. Nerede oğlum yengeçler? Allah yengeçler bu mu?
Ananı sikeyim. <laughs>
Lan amına koyayım.
O yengeç.
Ne? Orospu çocuğu!
<laughs> Aa!
Ne oldu lan?
Seyfi bir orospu çocuğu ya.
Dur.
Başka hiçbir şey değil.
Bana vurmayın kardeşim.
Çocuğu ben sana dokunmadım bile amına koyayım.
Aynen kanka, dokunmadım.
Bana at kanka direkt.
Ananı. Sen...
Oh!
Niye bana olan oluyor? Ya bak.
Seyfi'ye bak.
<laughs> Orospu çocuğu Selim.
Oğlum buzdan kurtardım daha ne yapayım?
Donarsanız işte
Of yıldım.
Onun sikeyim.
donmayın.
Ortada donmaya çalışın.
Allah! Orospu çocuğu!
<laughs>
Yetişemedim ya.
Yeah.
Ya sabahtan beri donuyor donuyor düşmüyor. Böyle bir bal olabilir mi amına koyayım ya? Donuyor donuyor.
Böyle oyunun anasını sikeyim mi ben?
Kim girdi lan?
Ben.
Giremedi de düştü mü lan o?
Merve helal olsun.
Ananı sikeyim.
Selamünaleyküm. Göklerine girersin.
Ananı sikeyim, düştüm yere bak.
<laughs>
Ya sikerim ben tek döneceğim amına
Ya
Topa.
koyarım ya.
gelmiyorum ya. Sonuncu olacağım.
Lan bir tek de soksam. Ulan ben bitiremeyeceğim galiba.
Ya başlattığı yere bak, anasını sikeyim bu oyunun.
Atacağım abi. Uçacağım direkt.
<laughs> Seni.
<laughs> Vallahi söyleyeceğim ya.
Koş çabuk koş bari girelim amına koyayım.
Kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Ananı sikeyim nereye gittim ya?
Bırak girersin az bas az.
Yalnız derin ben derin dibine düştüm. Amına koyayım.
Dur dur.
Allah sofu ya.
Bu oyunun dengesini sikeyim.
Aa! Mariposa da burada.
Bu az bas.
<laughs> Reziliz amına, vallahi reziliz ya.
Allah on saniye.
Lan!
Oh! Girdim.
Kafayı yiyeceğim. Ya da
Ne sandın?
Olmadı mı?
Pro, Pro Soccer Online.
Oğlum bu ne lan?
Ya biz gene biz gene iki kişiyiz ya.
İki kişiler onlar. Abi ayrı, cinsiyet ayrımcılığı var.
Ya ama gerçekten hep böyle oluyor ya.
Oğlum bot kaleci çok güçlü ama. Bot kaleci çok güçlü.
O bot kaleci harbi çok güçlü. Bot kaleci güvenin.
Ya.
O bot kaleci harbi çok güçlü. Güvenin bak ona.
<laughs> Merve vur şu topa, vur Merve.
Nerede lan top?
Vurmaya çalışıyorum.
Ay offside mı kız?
Top nerede?
Kız offside ne? Oo benim vuruşa bak. Girmedi kaleye.
Ben vurdum. Hiç.
Ben vurdum yarram. Sen topu yatamadın dönüyordun mal gibi.
Ben vurdum. Hop.
<laughs> Seyfi dondu.
Topa değmiyor şu an. Donduruyor, donduruyor. Topa değmiyor şu an.
Lan biz gol yiyeceğiz. Ne yapıyorsun kanka, sen ne yapıyorsun?
Aa.
Shift basıyorum oğlum. Bak hop. Oğlum bir de yıldırım çarpıyor var ya, kafayı yiyeceğim.
Merve vur.
İnşallah.
Lan top.
Hadi sok onu kaleye.
Tut lan.
<laughs> Tut lan.
Ananı sikeyim.
Donduracak, donduracak.
Hadi. Bilerek de. Vur onu. Bu kadar.
Oy çok güzel pas.
Nasıl yaptım ama sana? Nasıl asist yaptım Sofu? Seyfi.
Güzel asist yaptın kanka.
Donacaklar, donacaklar. Bırak. <laughs> Lan çarpıldı bunlar. Oynayla bırak.
<laughs>
Selim ortaya açıyorum Selim.
Çarpıldılar bir bokla.
Amına kodumun. Selim vur.
Ah vuramadım.
Selim.
Aa.
Lan koşun lan.
Elimde çiçeklerim, çoktan yiyeceklerim.
E bas E.
Açtım ortayı Selim. Oy boklu gibi geçti var ya.
Lan direğe çarptı. Ya hak.
<laughs>
Vurma.
Çarpıyorum millet.
Vurun.
Hadi Seyfi vur.
Merve atlarken bana vuruyorsun, beni sersemletiyorsun.
Yetişemiyor.
Hadi gir lan.
Oy oy.
Lan gir.
Kaleci gol attı amına koyayım.
Ama üç.